Merhabalar değerli izleyiciler nasılsınız umarım iyisinizdir ve yeni yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup abone yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza yeni güzel sevdiğimi önce sütleme tüzleme yeni görüntülerimi sizin için videomuza düzenledim umarım beğenirsiniz videomuzun sonuna geldik